Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler ve dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet, Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Yani böyle isminde Samsun'un S'si olan ve Giresun'un G'si olan, bakın ama ara G'si olabilir. Ara G'si olan bir kişiden sizin ile alakalı bir takım merak ettikleri bir konu olabilir, bir durum olabilir. Bilemiyorum ama bilgi alışverişinde olan birileri var. Hiç kimsenin bilmesini istemediğiniz demeyeyim de hani insanlar güzel şeyleri bozmayı ya da insanlara mani olmayı veyahut kendileri başarısız olduklarından dolayı ya da çalışmayı sevmediklerinden dolayı birazcık hasetlikten engel olmaya çalışabilirler. Bu yüzden birazcık yani ne yapıyor, ne işle uğraşıyor iseniz daha bir sessizlik enerjisinde olmanızda fayda var. Artık bu her kimse bir dostunuz, bir arkadaşınız olabilir. Dikkatli olun. Her şeyi söylemeyin. Sizden bilgi alışverişinde olan, sizin yaptıklarınızı merak eden ya da yapacaklarınızı merak eden birileri, bakın G harfinde olan bir kişiden bir haber alıyor diyebilirim. Birisine çok güzel bir gün göstereceksiniz. İlahi güçler de bu konuda size oldukça hani böyle yardım edebilir. Yani özellikle bakın isminde böyle Manisa'nın M'si ve sanki böyle hem M harfi hem N harfi olabilir. Bu kişide bir ahınız mı var? Yanında da boylu boyunca bir kız çocuğu görünüyor. İlla o boyda olacak değil. Zaten yerden bitme, yer elması gibi Manisa'nın M'si olan ve Niğde'nin N'si olan bir erkek sureti görünüyor. Bu kişi size çok fazla başkalarına uyaraktan veyahut bilerek ya da bilmeyerek bilemiyorum aşırı derece zararlar vermiş. Hanım ya da beysiniz, bakın fark etmeyin sizin. Bu isimlere, bu harflere dikkat etmeniz hayrınıza olacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar yıkıldığınızı görmeye ömürleri yetmeyecek gibi görünmekte. Yani burada o kadar çok fazla size sıkıntı vermeye çalışan, o kadar çok fazla sizinle uğraşan birileri olmuş ki. Herkes ne yapıyorsa kendine yapmış ama sevgili akrepler. Sayın akrepler, bakın herkes ne yapıyorsa kendine yapmış. Size sıkıntı vermeye çalışan kişiler kendi kendilerine sıkıntı vermişler diyebilirim. Bir nevi bazen sizler de diyorsunuz, hakikaten ciddi anlamda korunduğumun farkındayım. Yerinizde başkası olsa boylu boyunca hakikaten yapışmıştı, nakavt olmuştu. Sizi nakavt etmeye çalışan düşmanlarınıza karşı korunduğunuz görülmekte.
Böyle isminizde bakın hem E hem A harfi olan aranızdan biriniz. Kimse. Bu kan bağınız yok. Gelin olabilir akrep burçları. Böyle birinden büyük bir hıyanet görmüş gibisiniz. Yani ben seni evlat olarak mı aldım yoksa düşman olarak mı aldım diyorsunuz. Hanenize resmen sinsi gibi, düşman gibi girmiş bu kişi. İsminde U harfi olan bir kişiyi de bakın isminde U harfi olan bir kişiyi de sizden soğutma enerjisinde olmuş. Ne kadar sıcak gibi olsa da mümkünatı yok, eskisi gibi değil. Yani dırdırıyla, çenesiyle bezdirmiş diyebilirim. Kolunuzu mu, ayağınızı, bacağınızı mı bilemiyorum ama böyle bir yere mi kıstırdı bu kişi? Bir arbede olmuş gibi. Çok büyük bir saygısızlık size bu kişiden gelmiş. Şu an yüzünüze gülüyor ama sadece yüzünüze gülüyor. İçinden haset mi haset, fesat mı fesat bir yapısı var bu kişinin. Zaten nereden diyorsunuz? Ne lat gelsin seni haneme soktuğum güne diyor gibisiniz. Birazcık çocuğunuzu geç evlendirmiş olabilirsiniz ama aslında ne kısmetleri de varmış desem yeri. Yani imtihan işte, demek ki evladınız bu kişiyle imtihan olacakmış. Yani Yaradan'a dua etmekten başka çare yok. Rabbim ıslah eylesin. Çok büyük bir sıkıntı almışsınız ama bu kişiden. Felaket bir sıkıntı almışsınız. Bakın laf, söz böyle tam bir şey şeklini almış size ya. Bakın. Çok fena. Hep benim tarafım, hep benim tarafım diyen bir yapısı var bu kişinin. İsminde de sanki bu kişinin yani böyle yani N harfi var gibi. Düzelecek ama. Böyle en azından imana gelecek diyebilirim. Yaptıklarının, saygısızlıklarının farkına varacak. Ya unutmayacaksınız ama yine de aman deyip çocuğunuzun mutluluğu için geçiştireceğiniz çok fazla konu var. Yani huyunuzca suyunuzca bulmak zaten imkansız. Biriyle görüşmek, konuşmak istiyorsunuz. Akrep Burcu beyleri. İş ile alakalı, kariyer odaklı bir kişiyle konuşmak istiyorsunuz ama sanki o kişi duvar duvar örmüş gibi. Zırhlarla etrafı örülü gibi. Ya bir imkansızlık var ya da bir konuda bir kızgınlık var. Sizden gelecek olan teklifleri reddetme enerjisinde olduğunu bildiğinizden dolayı da adım atmıyor ya da atamıyor olabilirsiniz. Evet, ben merhametime, vicdanıma yenilirim diyor gibisiniz aranızdan biriniz. Merhametim ve vicdanım dışında asla ve asla böyle galibiyeti elden bırakmıyorsunuz.
Olacakları önceden öngörebilme yeteneğiniz, sezginiz sayesinde bir takım tuzaklardan sakındığınız görülmekte. Ama gene de ben tuzaklardan sakınıyorum, bana hiç kimse işte kötülük yapamaz demeyin. Yapmaya çalışıyorlar. Evet, Allah-u Teala izin vermediği için yapamıyorlar. Gene de tuzaklardan sakının. Böyle hayırlı kapılarınız da var. Şu an için birazcık kapalı kapılar görülmekte ama açılacak. Kısmet kapılarınız açılacak. Birazcık daha zamanı var. 9 gün 9 hafta ya da 9. ay olabilir. Böyle güzel bir iş, güzel bir projeye ortak olma gibi durumlarınız olacak. Böyle mahkemeyle alakalı sorunlar yaşıyor gibisiniz. Siz ya da iş ortağınız. Bakın iş ile alakalı bir mahkemelik konunuz var, bir davalık konunuz var. Hatta ortaklıktan geri çekilen bir kişi mi var? Birazcık bu kişinin devlet kurum ve kuruluşlarıyla alakalı başı sıkıntıda olabilir. Çok fazla kısmetinizle oynayan, kısmetinizi kapansın diye böyle bayağı bir sizlerle uğraşanlar olmuş. Allahu Teala Mevlam kimi evladıyla, kimi ailesiyle, kimi eşiyle, kimi yani bir şekilde sınar. İşiyle, gücüyle ya da sağlığıyla. Siz de aşırı imtihanlardan geçmiş gibisiniz. Daha da geçeceksiniz. Kime dostum, arkadaşım dediyseniz bir şekilde bir hıyanetlik ve nankörlük görmüşsünüz akrepler. Evet, uçurumun kenarına kadar sizi getirip oradan yuvarlamak isteyen kişilere inat, zirveye doğru ilerliyorsunuz. Bakın, birisiyle el ele verecek adeta böyle çok güzel yerlere geleceksiniz. Size mantıksız hayaller, mantıksız teklifler sunan kim? Yani o işten kar olsa, o işten kar etse kendi yapardı diyor gibisiniz. Bakın, ucu açık teklifler var, vaatler var ama bunları işte en mantıklısını değerlendirmeye çalışın. Yoksa pişmanlıklar yaşayabilir bazılarınız. Sizi de sıkıntıya çekmek isteyen, sizden nemalanmaya çalışan birileri var olarak görülmekte. Bunların farkında ve bilincinde olduğunuzdan dolayı ağırdan aldığınız konular var. Yoksa şimdiye kadar çoktan bir işin ucundan tutar ya da bir işin başına geçerdim diyor gibisiniz. Ufak tefek kırgınlıklar, ufak tefek alınganlıklar ya da ufak tefek sıkıntılar içerisinde olabilir bazılarınız. Bunları da böyle zamanı var. Atacaksınız içinizden. Hazmedemediğiniz konular var tabii ki de. Ama zaman zaman vur gitsin olmayacak. İçinizden ve yüreğinizden atacağınız kırgınlıklar da var. Evet, dostlarınızı bir eliyor gibisiniz artık.
Yani dostlar ve dostçukları elediğinizde görülmekte. Bakın kısmetinizde gözü olan birileri var. Hanımlar, beyler. Çok güzel bir kısmetiniz var. Kısmet ayağınıza kadar gelecek. Bunu kabul edip etmemek sizlere kalmış. Ama çok fazla da göz var. Sizinle irtibata geçmek isteyen bir aile dostunuz olabilir, bir yakınınız olabilir. Bir takım endişeleri ya da geri çevrilme duygusu olduğundan dolayı da sanki sessizlik enerjisinde gibi. Evet, sanki böyle ikili bir vadede. Temmuz ayının ikinci haftası olabilir. İkisi, 12'si, 22'si olabilir. Birazcık bulunduğunuz hanede can sıkıcı hadiseler olacak gibi. Bu da nazar odaklı olabilir. Ya da birilerinin çekememezliğinden dolayı yaptıkları bir takım durumlar olacak gibi. Nereden size zarar geldiğini aslında çok iyi biliyorsunuz. Bazen salağa yatıyor olabilirsiniz. Bu da bilemiyorum. Yani Allah'a ve yaratana bıraktığınızdan dolayı da olabilir. Belki de temiz kalpli olduğunuzdan dolayı kazanıyorsunuz. Evet, böyle enerjisel anlamda hiçbir şey yapmak içinizden gelmiyor gibi. Ama toparlanacaksınız. Bir kısmet ile alakalı sorunlarınız var. Bakın, olanı tutamıyor gibisiniz. Olmayanlar da zaten yok. Para anlamında olanlarınızda harcamalarınız çok gibi. Böyle aslında bereketli bir yapınız var. Bereketiniz artacak. Yalnız bir göz var. Üzerinizde gözler var. Malınızda, mülkünüzde ya da paranızda ya da kariyerinizde. Birazcık sıkıntılar yaşıyor gibisiniz. Hem nazar odaklı hem de yükselişinizi istemeyen kişiler tarafından uygulanan işte bir takım eylemler diyelim. Bu sıkıntıları da aşacaksınız. Bu sıkıntıları da aşacaksınız. İsminde Manisa'nın M'si olan birine karşı bir kızgınlığınız var. Bununla kan bağınız yok. Böyle sanki olgun bir bayansınız. 55 yaş üzeri olabilirsiniz. Bakın çok fazla kızıyorsunuz. Adında M harfi olan bir kişiye çok fazla kızgınlığınız var. Şu an çok fazla susuyor, çok fazla oluruna gidiyor gibisiniz ama iyiliğinizi hak etmiyor. Değerinizi bilmiyor bu kişi. Ne oldum delisi olmuş gibi. Hani bilmiyorum ama ne oldum delisi olan bir kişi var burada. Çok fazla umrunuzda değil zaten. O kadar çok fazla da umrunuzda değil. Bakalım Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini Temmuz ayında neler bekliyor?
Evet akrepler, ah akrepler, vah akrepler. Kaynar kazanı ortaya koyup, dedikodu kazanını ortaya koyup söndükçe harlayan birileri var. Bakın çok fazla dikkatli olun. Burada toplaşıp toplaşıp sizi konuşan ya da toplaşıp toplaşıp aleyhinizde planlar yapan birileri olabilir. Gülüyorsunuz. Eğer ben diyorsunuz vicdanımı ve merhametimi bırakıp bir başlarsam konuşmaya, o zaman işte bir daha bir araya gelemezsiniz diyor gibisiniz. Çünkü bakın o ona bakıyor, o ona bakıyor, ortadaki de şaşkınlık içerisinde. Dörtlü beşli bir grup tarafından konuşulduğunuz görülmekte. Sizi nasıl düşürebilsek, nasıl entrikaların ve oyunların içerisine sizi çekebilsek gibilerinden çok fazla yalan üzerine yalan söyleyen, kendi yalanlarına kendileri inanan ve başkasını da inandırmaya çalışan birileri var. Sizler şu an susuyor olabilirsiniz. Hem Allah'a bıraktığınız için hem de böyle saffaniyetinizden diyelim. Ama gerçekten kötülere, kötü kalplilere hazmedildikçe kendilerini bir şey zannederler ya. O tarz konulara karşı da daha bir temkinli, ihtiyatlı olacak olarak gördüm sizleri. Sizi çaresizlikler içerisinde koymak isteyenlere karşı böyle hakikaten devran dönecek akrep burçları. Asla kat'i suretle sizi çaresizlikler içerisinde koyamayacaklar. Emeklerinizin karşılığını inşallah gani gani alacak mısınız? Alacaksınız. Biraz memnuniyetsizliğiniz var. Birden fazla iş dalında, iş alanında uğraştığınız için birazcık iş ve kariyer anlamında memnun olmadığınız alanlar da var. Ama bir toparlanmalar olacak mı? Olacak. Size yeni bir fırsat sunulacak ya da yeni bir teklif, yeni bir yol gösterilecek. Ama bu yola dikkat edin. Bir tuzak da olabilir. Oraya bir mayın böyle bum yapmak için bekleyen birileri var. Zaten şüphe içerisindesiniz. Şüpheleriniz gerçek olacak. Bir takım kişiler tarafından tılsımlar ile alakalı konularınız da gündem olabilir. Hani biz bu Akrep Burcu hanımını ve beyini dedikodularla yıkamadık. Söylemediği, yapmadığı ya da eylemler ve davranışlar iş ve kariyer anlamında, sosyal çevre, sosyal statü anlamında. Ya işte biz bunun işte iş unvanıyla ya da adıyla, öyle ya da böyle adıyla, şanıyla Amacımıza ulaşamadık. Bu yüzden tılsımlarla uğraşalım. Tılsımın büyüsüne dikkat edin Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Sizi yıkmak için, sizi yıldırmak için, toplum içinde, statü anlamında ve her anlamda maddi ve manevi sizi yok etmek için, seni yok etmek için uğraşan kişilere karşı son derece uyanık olacaksın. Siz illa kan bağına gitmeyin akrepler. Kan bağına, evet bazen olabilir ama kan bağına gelene kadar nerede dostum dediğiniz, iyiliğiniz dokunan, maddi ve manevi yardım ettiğiniz kişiler var ise bunlar maşa şeklinde avuçlarının içerisine alınmış, sizden haber almak için gerek sizle iletişime geçmek, irtibata geçmek ya da size bakın yeni yeni kapılar <clears throat> evet aralanacak. İş olarak size sunulacak olan imkanlar da olabilir. Ama her işe balıklama dalmayın. Artılarını ve eksilerini düşünerekten böyle kabul edin. Aynı zamanda yükselişinizi çekemeyen veyahut da sizin işte bilemiyorum iş ile alakalı hasetlik yapan birilerinden gelecek olan tuzaklar gözünüzden kaçmıyor desem yeri. Öyle ya da böyle. Tılsımın <clears throat> büyüsünden kesinlikle ve kesinlikle temkinli olacaksınız. Evet, aşk hayatınız ile alakalı küslüklerin ve kırgınlıkların 2 gün, 2 hafta, 2 ay veyahut da ayın 2'si, 12'si, 22'si olabilir. İkili bir vade içerisinde biteceğine emin olabilirsiniz. Adeta güneş sizin için <clears throat> doğacak da diyebiliriz. Benim kalbim boş diyor iseniz balık, akrep, yengeç burcu bir kişi tarafından sizden hoşlanan kişi her kimse etrafınızda pervane gibi dolanıyor olabilir. Bu kişi size açılacak olarak görülmekte. Benim kalbimde zaten bir kişi var diyor iseniz de hediyesiyle kapınızda belirecek. Bakalım, yok, buradan bir kart çekelim. Elime bu geldi. Bir tane daha çekelim. Evet, iş ortaklıklarınız olacak, iş fikirleriniz olacak. Böyle bazı işlerin artısını ve eksisini düşündüğünüzden dolayı da işlere girmiyor olabilirsiniz. Evrenin mesajına şöyle bir baktığımızda aile, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir diyor. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol diyor. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Yani böyle atalar ile alakalı bir takım karmalar olabilir. Karma ile alakalı sorunlar da ortadan kalkacak olarak görülmekte. Şöyle bir bakalım.
Asla pardon, <laughs> aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de diyor. Gerçek ve koşulsuz aşktan bahsetmekte. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil diyen de kartımız geldi. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.